Kalitenin bir numaralı adresine hoş geldiniz.
Efendim Eski Kirazoglu kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Enis Kirazoglu. Yanımda Şebnem'in oyun kanalının sahibi yani co-founder'ı Şebnem Oyunda var.
Merhaba.
Şimdi en son Evelyn bizi Mia, Mia ile oynuyoruz şu anda ve en son Evelyn bizi geçmişe götürmüştü. Hatırlamıştık. Şu an Evelyn'le söylediğimiz laflar sebebiyle Evelyn bize bilendi. Niye öyle gerizekalı cümleler kurduk anlamıyorum. Keşke tekrar aile olabiliriz falan deseymişiz.
Korkma kızım, gel buraya falan. Ben senin annenim.
Ha, bir anne şefkati falan verseydik.
Annecik, babacık. Aynen.
Ama benim
Babacığı niye öldürdün falan deseydik.
Ethan en son kaçırılmıştı.
<laughs>
Fakat benim anladığım e, Baker ailesi hakikaten psikopat ama normalde olaylarla hiç alakası olmayan bir aile. Sadece onların orada çiftliğinde gemi düştüğü için Baker ailesi aslında denk gelmiş mevzuya yani. Benim anladığım bu oldu. Olay Evelyn, Evelyn'in olayı ve Evelyn üzerinde deneyler yapılmış. Bir dakika, buradan gideceğim ama önce bir şuraya, şu kasetin olduğu yere bir daha bakmak istiyorum Şebnem.
O şeyde ne vardı? Baktın mı oraya?
Neydi? Aa bak, bilgisayar yok piyasada. Neydi Şebnem?
Hı, buraya bakalım.
Aa, makinalı tüfek mermisi buldum. Bir dakika, Evelyn bizi en son nerede patates etmişti? Orada silah vardır kesin. Makinalı tüfek oradadır.
Yok mu şu an tüfeğin?
Aa, yok, geçmişte vardı kızım. Burada ne iş var tüfeğin? Bilgisayar kırılmış. Herb var. Şurada mı acaba makinalı tüfek? Ha, bunu açacak şey yok ki bizde.
Yine hiçbir şeyimiz yok ya.
Vallahi öyle. Elde avuçta ne var ne yok hepsi patates. Neyse ben asansörle yukarı çıkıyorum. Şey, asansörsüz yukarı çıkıyorum daha doğrusu. Artık Evelyn başımıza ne saracak bilmiyorum.
Sütlaç koktu.
Sütlaç mı koktu?
Evet.
Ne alaka be?
Hı.
Acıkmışsın. Ben buradan aşağı bırakıyorum kendimi.
Sağ olasın.
Kafanı, ya şu kafanı bir çabuk kaldır ya.
Gene aynı şey.
Gerçekten sende zerre beyin yok yani ha. Ya çok soğukkanlısın, bilmiyorum. İkisinden biri. Şimdi orada bir güvenlik kamerası var. Ona bakacağım ama her zaman önce araştırmacı kimliğimi konuşturmak isterim. Mermi buldum gene.
Hı.
Ulan gölgemi var ya, Evelyn zannettim ha.
<laughs>
Haritamız var mı? Var. Hiç çıkmadığımız, geçmişteyken çıkmadığımız bir yerdeyiz şu anda.
Maybe it still works.
Dur bakalım kanal. Belki de çalışıyor olabilir.
Burası videoyu seyrettir diyelim. Burası asansör. Burası bir yer.
Ethan.
Aa, Ethan.
Aa, Ethan'ı bunlar almış. Evet, böyle bir şey almıştı.
Ya aldı ya Ethan.
I hope I make it in time.
Ulan biz Mia'yı kurtarmadık. Ethan bizi kurtaracak ha.
Okay.
Şey, Mia bizi kurtaracak.
Bottom level.
S ikide.
Anam!
Liar. Stop it, Evelyn!
Çok korkunç ve güzeldi burası.
Fucking hallucinations. Where is she?
Halüsinasyon mu? Halüsinasyon mu? Bu bir halüsinasyon muydu? Ben bir halüsinasyondan mı korktum?
Öyle diyorsun Deniz, ben dün gece rüyama girdi biliyor musun bu? Ve ben korktum aynen.
Gerçekten mi? Kim girdi?
Ve yani şöyle bir şey, rüyamda kendimi uyandırmaya çalıştım. Tamam dedim böyle, uyandım dedim. Uyandığımı zannettiğim halde bile rüyadaydım ve uyandığımı zannettim ve hala aynı şeyler devam edince gerçek olduğuna inandım öyle olunca.
Yapma.
Çok uzun sürdü ya. Uyan, yani uyandım diye zannettiğim için de bir daha ikinci defa uyandırmaya çalışmadım rüya içerisinde kendimi. Çok korkunçtu.
E sonra ne oldu?
Sonra ne oldu? Ölecektim falan, o anda uyandım ölürken.
Senin yanında böyle oyunları çocuklar rahatsız oluyor demek ki. Böyle oyunlar oynamamamız lazım senin yanındayken.
Hayır ya, neden böyle oldu anlamadım.
Sen izleme kızım. Bak bana, ben izlemiyorum.
<laughs>
Hiçbir sıkıntı yok. Ya şimdi Şebnem şöyle bir şey var. Sen olayı anlatırken pis bir şeye denk geldi. Makinalı tüfek gözümün önünde ve alamıyorum.
Nerede?
Ee, kaptanın odasında.
Neden alamıyorsun bebeğim? Gir.
Çünkü kapısında kilit var.
E, o zaman etrafa bakıp o kilidi şey yapacak.
Şimdi ona bakıyorum ben de.
Ga- gaz mı? Gaz mı gerekiyor sana?
Gaz değil, anahtar gerekiyor onun için. Ama bir şey aldım ve bu şeyle bazı şeyleri şey yapabilirim şu anda.
Hmm.
Buradan aşağı inme diyor bana oyun. Buradan aşağı inemezsin diyor zaten. Anahtar bulduğum gibi benim buraya çıkmam lazım. Buradan geldik zaten daha önce. Ya var ya, inşallah salak gözümün önünde bir yerde değildir de kaçırmamışımdır ya. Buralarda değil çünkü onu biliyorum.
Baktın mı?
Ba- baktım şu an kaptan odasında yok.
Hayır hayır, oradaki yerleri açtın mı?
Baktım baktım. Ha açtım oraları. Buraya en başta baktım oralara. Şebnem'den korkumdan zaten araştırıyorum her yeri iyice.
Ses mi çıkıp geliyor?
Benden çıkıyor ya. Benim bak şimdi göstereyim sana bir daha da. Sonra bana göstermedin ama burası işte. Bunu kullanamıyorum burada ve kaptanın odasının... Kaptan neredeydi ya?
Captain.
Nerede ölmüştü o kaptan? Neyse ben aşağı iniyorum. Bulursak çıkarız yukarı tekrar. Aşağı inecek yer neredeydi unuttum. Ha şurası. Burası daha da yukarı çıkıyor yalnız. Ha bundan buna. Bunu açacağım. Bundan. Oo nefis aydınlık vallahi. Sesleri duydum.
Evet, iki tane kablo lazım bize. Şimdi repair the find the fuse, find the power cable üç F sick bay. üç F. üç F'ye çıkmam lazım benim en başta. Bir görevde get the machine gun, find the captain's. İyi, ana görev olması güzel. Şu an ben kaçtayım Şebnem? iki F'deyim değil mi?
İkidesin artık. Bir kat çıkacaksın.
Bir saniye bir daha bakacağım. Çıkacak yer belli mi diye bakıyorum da. Şu galiba arkadan çıkacağım ben. Şuradan. Çok işimize yarayacak bir bıçak gerçekten. Evet, yürüyüşü de özgüven verdi bana. Selam.
Merhaba.
Lan keşke zamanında sandığa bıraksaymışız he.
Belki bunun içinde bir şey var.
Değil mi? Alırdık dönüşte. Bundan sonra. Aa gitmiş abi, iyi. Ben bombayı adamın üzerine atarım ha. Şimdi aşağı değil yukarı çıkıyorum en başta. üç F'den gidip çünkü alacağım bir şey var. Bir daha bakıyorum. Nerede? Find the power cable üç F sick bay. üç F'ye çıkınca sick bay odasına, yani bu revir odası gibi oda olması lazım sick bay'in. Oraya gitmemiz lazım. Görüyor musun sick bay Şebnem? Heh, bak şurada.
Ha, şuradaymış. Tamam, git sağa dön.
Açacak şeyimiz de var. Şu ne? Şurada dolar işareti mi var? S ne? Security'nin S'si mi? Acaba security de mi şeyin anahtarı? Yine aynı yere geldik be. Ha, burası save noktası. O yüzden S var burada. Biz buradan daha önce aşağı atlamıştık. Fakat şimdi ilerleyebilecek bir şeyimiz var elimizde galiba. Bu ne ya? Bir dakika, ben okumuyorum.
İşte ben sana geçen bunu söylemiştim buradan geçerken.
Neyi söylemiştin Şebnem?
Onu, ona baktın mı dedim.
Baktım baktım. Yani baktığımda bir şey yoktu da dikkatli okumadım yazan şeyi. Şimdi bunu açabilecek şeyimiz var mı elimizde? Bu açmaz değil mi? Aa, o zaten şeyi tornavidayı, İngiliz anahtarını bırakmışız orada. Ama ben seni nasıl öldüreceğim ki? Senin gitmen lazım.
Aç.
Mesela bomba mı atayım, ne yapayım?
Şebnem.
Aşkım açabiliyor musun?
Ben bunu deneyeceğim. Adam gelirse işimiz bitti.
Evet.
Gelmezse ne güzel bize. Ya bu kapıyı niye açamıyorum? Kapıya hiçbir şey yapamıyorum ben. İlginç. Ha, kızın dağıtıp biz de... Güzel manzara. Gemi yalnız hakikaten büyükmüş lan. Gerçi dokuz yüz yirmi sekiz feet diyordu.
Ya sana bir şey söyleyeyim mi? Bence gemiler çok ürkünç ya. O büyüklüğü beni çok etkiliyor zaten.
Sen gemilerden böyle bir tırsıyordun.
Aynen, korkuyorum gemilerden.
O zaman senin için ekstra güzel bir bölüm.
Aynen.
Evet arkadaşlar, Şebnem'in oyun kanalıyla özel bölümümüz devam ediyor.
<laughs>
Ne bileyim, televizyon programlarında böyle diyorlar ya. Ne ne bu sesler ne? Ama ama lütfen.
Orada ne vardı, hemen hızlıca bak.
O büyük abi geldi. Şebnem büyük abi geldi.
Gelsin aşkım. Gelsin, o da gelsin.
Bir de o eksik değil mi?
İşte. Ne oluyor? Anlamadım.
Ne bileyim ben.
Ha, aldın.
Aldım. Arkama bakma.
<laughs>
Ama buradan çıkış olmaması beni gerçekten bitirdi. Şu anda ben senden sıyrılırım acı. Tekniğim. Ben senden sıyrılırım. Bunları toparlarım. Bunu da buradan alırım. Ve koşarak uzaklaşırım ben buradan. Buradan. Bulacağımız başka bir şey yok değil mi? Asansöre elektrik verecek şeyi alacaktık. E buradan ben doğruca asansöre gidiyorum.
Git.
Burada da bir tane abimiz var.
Nerede? O küçüktü ya.
Vardı. Küçük. Küçük müçük. Sonuçta ses getiriyor. Oh. Ee, sana ne vereceğim abi?
Bir tane daha varmış almamız gereken. Of ya.
Hayır ama bottom nerede o find the fuse? Orada değil. Aşağı ineceğim o zaman buradan Şebnem.
Şimdi burada bir bakalım. Nereye gidebilirim ki burada?
Buraya gelmedik galiba daha önce.
Geldik Şebnem ya. Şurası bizim şey odamız işte.
Arkamda o sensin değil mi?
Benim benim. Aa yok, buraya gelmedik biz, evet. Ya geldiysek de bayağı zaman geçti yani. Bu abi buraya el uzatmaya çalışıyormuş. Uhu! Yes! İki mermi mi? Yapma be dostum.
Adam kendi eliyle mi açtı orayı?
Ne bileyim ben, sev alacağım.
Ölmeyeceğiz aşkım. Hayatta kalacağız.
Ya onu yapacağız da Şebnem, iki mermiyle ben kimseyi öldüremem. O da bir gerçek yani. Sadece nereye gideceğimizi planlayalım. Şimdi Stockroom'a gidebilirim. Stockroom'a hiç uğramamışım. Bank Room var tam karşıda, oraya uğramamışım.
Hmm.
Bank Room'a da... O da gelmiş ama asansörden bak. Gördün mü? Asansörden bir yaratık atladı.
Gördüm.
Çok tepkisiz. <laughs> Görmeden ama çok ilgini çekmemiş gibi duruyorsun. Mesela burada belki bir mermi vardır. Belki bir stok vardır. Yani şöyle birkaç mermi bulsak bize yeter ya.
Bir şey mi yazıyordu orada? bir B yazıyordu sanki. Öyle bir şey mi yazıyordu?
Aa, gunpowder'la mermi yaparım ki ben. Oley be. Gunpowder'ım var ki benim, mermi yaparım. Merminin kralını yapacağım şimdi sana. Heh, şimdi gel. Şimdi gel şekilli. Siz gerçi gördünüz ama oyunda telefon hafızası da olduğu için iPhone üç bin iki yüz, üç bin iki yüz de olsa hafızası var sonuçta yani kendisinin. Ee, böyle bir dakikalık kısım Allah'tan fark ettik hemen.
Benim istemem.
Telefon ekranı kararınca fark ediyor tabii insan. <laughs> Yani kayıt almıyor galiba lan diye.
Ben fark etmedim aslında da sen çok kameraya bakıyorsun galiba.
Ben fark, ben kamerayı oynadığım için fark ettim.
Aynen.
Şimdi aşağı kata indik. Ee, inmek daha doğrusu. Aşağı kata ineceğiz ama Şebnem burayı da bir araştırsak mı? Çünkü makinalı tüfek almak istiyoruz ve makinalı tüfek için. Yo yo yo. Yo. Ha tamam. Direkt en aşağı kata ineyim mi Şebnem? Yoksa buralara bakayım mı?
En aşağıdakilere bakmamışız. Bence aşağı kata in.
Aşağı katta Ethan var çünkü.
Hı hı.
Ya bir, bir kapanma be.
Ama aşkım normalde de böyledir. Düşünüyor.
Ne oldu? Geminin soğuğu mu vurdu?
Aynen. Denizden esti böyle mi?
Bir mermim var çünkü. Makinalı tüfek mermim var. Makinalı tüfek silahım, silahım yok. Görevlerden biri de kaptanın kabinindeki anahtarı bul. Yani sanki bu tek...
Is waiting.
He's waiting. O seni bekliyor. Makinalı tüfek mermisi veriyor. Benim silahım yok. Yanlış bir şey yapıyorum galiba. O silahı bulacaktım.
Evet, ses de yükseldi. Oradan bir şey mi geldi bir de?
Strong istemiyorum. Normal Champion ver de bari şey alayım. Şimdi bunu nasıl öldüreceğim ben şimdi bunu?
Bir tane şansım var. Hadi bebeğim. Tam kafasına isabet et.
Vuramam ki Şebnem tam kafasına, manyak mısın?
Niye?
Sadece çalım atabilirim ben buna. Bir tane vursam bile ne olacak ki tam kafasına?
O böyle bir afallardı. O zaman geçmeye çalışırdım daha rahat.
Devamlı bomba alıp duruyorum ya. E bu kapı kapanmıyor.
Hadi bunun içinde olsun. Kapı yok orada.
Ne mermisi aldım Allah bilir. Handgun mermi, mermi aldım. Handgun mermi aldım. Koş.
İçinden geldi ama.
Kapat kapıyı da kapat. Yukarıda bir tane daha şey var Şebnem. Onu almayı unutmayalım.
Ay kalkıyor. Çabuk koş.
Kalksın, kalksın, sık sık.
Koşar mısın?
Koşmaya çalışıyorum. Alamadım, mermiyi alamadım.
Kapat.
Gelme artık. Benim peşimden gelme artık. Geliyor, peşimden geliyor. Burayı açacak şeyim yok. Exit diyor. Sanırsam buradan çıkacağım. Evet. Kız orada bekliyor. Şu kapıyı hala kapıyı kapatıyorum yalnız. Kız var orada.
I need you to do something for me.
Benim için bir şey yapmana ihtiyacım var. Ethan gözünü seveyim, iyileş gel.
Ethan.
Şimdi Ethan'ın bakış açısına mı geçeceğiz acaba?
Kim bilir.
Ethan.
Ethan nasıl cephane ve silah?
Ethan.
Lan?
Ne oldu ya?
Hey, shh, shh. I know, I know, I know. I'm not gonna hurt you.
Seni incitmeyeceğim diyor.
Hell, I never would have if I could have helped it.
What do you mean?
I'm no killer, son. Neither is Marguerite, nor my boy Lucas,
Aa.
or even Zoe here. That girl, Evelyn, she did this.
What the hell is she? Now, what did she do to you?
Demiştim ben sana.
She infected us with her gift. That's what she calls it. I found her near a busted out tank in the bayou.
Everything changed after that.
So she infects you and then she takes control?
No. Not exactly, son. She just... She forces her way into your mind, your soul. You can't fight back. You are connected to her, and you can't resist the urge to.
Oynama saçından.
Oh, you're, you're a different person after that.
Just like Mia. So Mia sent me that message because of Evelyn.
Listen, the, the girl just wants a family of her own. She's the key. All right? You find her, and you stop her. Ethan,
Adam bizden
free my family.
Adam bir anda aciz çıktı.
ailesini aynen.
<laughs>
Please.
Adam diyor ki Evelyn bulduktan sonra her şey değişti diyor. Aslında ben de oğlum da karım da biz katil değiliz diyor. Kız bizi bunu zorla yaptırmıyor ama diyor infected ettiği şey diyor virüs diyor kafanıza girdiği zaman mücadele edemiyorsunuz diyor.
Stay away from him.
Ha bak şimdi Ethan'ın bakış açısına geçtik.
Why? He doesn't love you.
Seni sevmiyor.
I can make him love you.
Don't.
Ona zarar verme.
Don't hurt him.
Silly, I told you I'm not gonna hurt him.
Elini bağlayacağım şimdi.
Don't you dare.
Or what? <laughs> You're not my mommy. Remember?
Çıkabilecek misin buradan?
Sen benim annem değilsin unutma diyor. Bilmiyor musun diyor. Ona zarar verme diyor. Mia mı bu Evelyn mi? Mia değil mi?
Mia.
Mia hala sen nasıl yanımıza geldin bilmiyorum.
There's no time.
Ya hep de zamanımız yok. Bir
Take this.
Ne bu?
I won't be able to resist for much longer.
Ona daha fazla müdahale edemeyeceğim. Şey karşı koyamayacağım diyor.
şimdi içine girecek. Mia'nın içine girecek. Mia bize saldıracak. Öyle hissediyorum.
Bana verdiği şey tissue.
I thought you loved me.
Nereden kaçacağım? Kız da kill him kill him deyip duruyor.
Oo.
Enis ben etkileniyorum bu Kill him'den. Kill him, kill him dedikçe böyle sanki benim de içime giriyormuş gibi hissediyorum Enis.
Saçma sapan konuşma, rüyalarını görüyor. Kaptırma kendine bu kadar.
Bilmiyorum, bir gece ansızın.
Ağzını.
Kill him, kill him.
Tokadı bir koyarım şimdi görürsün kilim kilim.
<laughs> Oğlum sesi duyarsam eğer, o sesle uyanırsam.
Ya Mia bir dur gözünü seveyim. Tokadı basacağım şimdi ya. Ne yapayım bunu sana mı vereyim?
I can't believe you
Onu seçtiğine inanamıyorum diyor.
Hatırlıyorsun demek.
Gerçi onu seçmesem sen bana bıçağı sokacaktın da neyse.
Valla ben sonradan miş, pişman oldum ya yani. Keşke seni seçseydik dedim. Hatta bana bıraksaydı ben seni seçerdim de Enis'e bıraktık, Zoe'yi seçti. Yapacak bir şey yok.
Ya ne yalancısın lan sen?
E ben sana hiçbir şey söylemedim onu ya da bunu seç demedim.
Ya bir dur Mia. Ölmemiz mi istiyor bu? Anlamıyorum ki. Oyun ne istiyor bizden şu an? Ne yapmalıyız sen Şebnem? Heh.
Heh, onu al. Vur kafasına.
Vurdum zaten.
Kill him. Kill him.
<laughs>
<laughs> Kadını öldürdün.
Mia bir dur gözünü seveyim. Sen de ölmüyorsun zaten. Ethan sok sapla kafasına şunu. Ölmüyor zaten hatun. Hatun zaten ha. Ya Evelyn bir dur ya. Ama Mia'nın hepsi haltı. Niye deneyler falan yapıyor?
Madem yapıyorsun niye bize söylemedin?
Şimdi git o küçük kaltağı öldür dedi.
Why, Mia?
Why?
Why?
Korkma artık aşkım, bir şey yok.
Ya Evelyn çıkacak diye korkuyorum. Bizim silahlar nerede ya?
Okay, you little bitch. Where the fuck are you?
Neredesin küçük kaltak? Biçi de tam var ya şey gibi çeviriyorum ya. Silahımız nerede bizim ya? Şu içine ettiğim silahlarını bulalım da rahatlayalım artık. Ne oluyor lan?
Bir şey hareket ediyor.
Nerede? Nerede yazıyor It's all your fault diye? Ha. <laughs> E- Eğilirken rastgele buldum ya lan.
Bunu çevirebiliyor musun? Onu ben çevireyim.
Çeviremedim. Aa dışarı kaçtık. O zaman bu bölümün sonuna gelmiş olalım dışarı çıkmışken. Bundan sonraki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Kalitenin bir numaralı adresine hoş geldiniz.